Ay hoş geldiniz kız.
Hoş bulduk ablam.
Oyna kızım.
Oynayacağız kız.
Ha, çocuklar, Makbule'ye hemen her şeyi söylemeyin. İfo kardeşini ziyaret ediyor deriz. Şimdi mesele yapmasın.
Tamam baba.
Makbule! Amma oynak oldu sen de ha.
Ay hoş geldiniz. Kurban olurum Volkan. Hoş geldin Tosunum. Hoş geldin. Bana bak. Sen askerde biraz süzüldün mü ya? Ay kurban olurum. Bakayım gıdıdan kaymak verek mi? Oo bal mı da alıyor ne? Şerbet alıyor bak. Fıt fıt fıt
Ye- yeter, ye- yeter Makbule abla. <laughs> Yeter Makbule abla, yeter.
Şurup da alıyor bak.
<laughs> Yeter, sağ ol Makbule abla da gıdığımı kendi haline bıraksan. <laughs>
E dayı ben sizi cumartesi bekliyordum.
Makbule şimdi...
Selim Volkan'dan ayrılıp Paris'e uçtu.
Ne?
İfot Tahsin Bey amcayla kavga edip Bursa'da kız kardeşine gitti. Acımız çok büyük Makbule. Ailemiz paramparça.
Ay, ne diyorsunuz Burhan Bey ya siz? Ay bayılacağım. Vay başımıza gelenler. Nefes, nefes alamıyorum. Oksijen. Ay.
Ay ne yapabilirdim acaba ya Tahsin Bey amca? İçime mi atsaydım da şişseydim acaba? Bak bir de ne oldu biliyor musun? Sol ayağımın küçük parmağının üst derisi böyle üstünden komple kaldı.
Burhan Bey o sizin en favori parmağınızdı.
Hey, evet doğru bu ya. Doğru.
Ay, keşke kardeşciğizim de bu zor günlerde yanımızda olsaydı.
Sacit nerede?
Yer gibi bozulup Ayvalık'tan döndükten sonra alelacele eşyalarını toplayıp Antep'e gitti. Nedense de dönmek istemiyor.
Hadi bunlar geç. Ferhat dayımla yengem bu yaştan sonra nasıl ayrılırlar ya? Ölür gider bunlar anacığım. Ay ay.
Ben buradayım ya.
Sen buradasın da dayı, yengem nerede ha? Kadıncağız ne yer ne içer Bursa'da ya?
İskender kebap.
Öyle diyorsun da Aslı'cığım. Bülbülü bile altından vatana koymuşlar. Ah benim kafesim demiş. Evciyizim, evciyizim, anlar benim halciyizim demiyor mu benim dayım? Aa.
Makbule abla sen ne diyorsun ya?
Ay ne bileyim Volkan. Ay şok geçiriyorum. Taşı Kadri'nin başıma vurdu. Saçmalıyorum işte. Ne oldu da oldu bütün bunlar ya? Bir kavganın akabinde mi oldu? Ben anlamadım ki.
Her şey bunun yüzünden oldu.
Ne?
Tabii senin yüzünden oldu. Sen yaprağı Ayvalık'a çağırmasaydın Selim beni terk etmeyecekti. Babası da bize gelmeyecekti. Babam da anneme kızıp bas bas bağırmayacaktı. Annem de yukarı yıkıp dökmeyecekti. Zincirleme reaksiyon. Her şeyin başlangıcı kötülüklerin anasısın Aslı.
Ne alakası var ya? Esas her şey Volkan'ın yüzünden oldu. Siz Ayvalık'a gelmeseydiniz Sacit'e evde yer kalacaktı. Babam da anneme sen benim yeğenimi misafir etmedin diye küsmeyecekti. Çıbanbaşı.
Lan!
Herkese benim mutlu bir haberim var. Neşeniz yerine gelir diye düşünüyorum. Benim küçük parmağım dünden çok daha iyi biliyor musunuz?
Ay anacığım ben gene de anlamıyorum ya. Ne oldu da bir gecede herkes ayrıldı?
Çat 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 bir ses geliyor ama. Geminin motorundan mı acaba? Ay, biliyorum ki sen. Yok Selin'ciğim, dolduruşa getirmiş gibi olmayayım ama yani bu Volkan denilen serseriden bırak koca olmayı, bir kenara bırak koca olmayı, kapı kolu bile olmaz ondan. Kapı kolu bile olmaz. Sen yirmi üç ay bu çocuğun asker yolunu gözlemedin mi? Bunun bedeli bu mu olmalıydı? Bedeli bu mu olmalıydı? Ha? Bu mu olmalıydı? Bir haftalık ayrılıktan sonrasında gidip hemen çalıbacak yaprağın üzerine atlayacak. Bu böyle olur mu? Çalıbacak yaprağı atlayacak ha? Seni dolduruşa getirmiş gibi olmayayım ama. Paris'te gidip Eyfel Kulesi'nde sağ solu izleyecek. Babanın parasıyla bir de bu. Sonra babanın parasıyla gidip Paris'te poposunu büyütecek. Doğru mu? Poposunu büyütecek. Şamreli. Evet. Yo, yağma yok. Hak var. Hukuk var, demokrasi var. Bence en kısa zamanda onu git Türk yargısına havale et. Olmadı Alman yargısına. Onlar da bayağı yaman. Böyle iş olur mu ya?
Aç, aç. Aç, kapat. Aç, aç. Konuşma. Aç, beni kapat. Hiç konuşma. Konuş, konuşur. Sen hemen kapat. Kapat, kapat. Aç, aç. Hadi kapat, kapat.
Selin, Selin vallahi billahi yanlış anlıyorsun güzelim ya. Ya seni kim gaza getiriyor böyle? Alo! Alo!
Ah İfot, gaz vermek gibi olmasın ama bu adam seni bilinçli olarak yaşlandırıyor ki aradaki yaş farkı kapansın diye. Böyle kapansın diye. Bunu bilerek yapıyor. Bunu özellikle yapıyor. Ne demek ya? Sen pırlant gibi iki tane çocuk doğurmuşsun. Bir değil, bir de iki tane. Hepsi de uzun. Bir tane daire üzerine yapmış mı senin? iki yüz elli üç yüz bin euroluk bir daire mi almışsın? Euro da olur, dolar da olur. Bir daire yapmış mısın? Yok. Hadi soruyorum sana. Yapmış mı böyle bir kıyak? Yok. Bir de yeğenimi kovdun diye. Yeğenimi kovdun diye. Sen mecbur musun bir defa Sacit Haytası'nın kahrını çekmeye? Sorunlarıyla sen uğraşmak zorunda mısın bu yaştan sonra? Hem de bu yaştan sonra. He? Tövbe ya Rabbi ya Resulallah veli benim kiligetil ya. Hep bu senin güzelliğinden biliyor musun? Ah be güzeller güzeli İfot. Güzeller her zaman bahtsız olur derler. Hep şanssız olur derler. Bedbaht olur derler. Senin de durumun o be şekerim. Sorunun o. Anladın mı? Vallahi. Bir git bir bak bakalım. Toplan eşyalarını git. Toplan git bakalım ne hallere düşüyor. Toplan git bakalım ne hallere düşüyor. Ağırdan satacaksın kızım kendini. Hı? Ben de bunları odaya bırakayım. Sen hiç yorulma tatlım. Bu da benim en sevdiğim ayak parmağımdı biliyor musun?
Sen gitmeyeceksin zaten Volkan. Selin yalnız gidiyor Paris'e.
İ- İffet! Anneniz gelsin de hep beraber konuşalım bunu. İffet! İffet!
Nasıl? Oğlum yine mi aynı kelebek? Bu nasıl bir cins ya? Kafana yarıyorum şimdi. Evet. Taktı lan bana bu. Benim peşimde mi dolaşıyorsun lan sen? Öyle ortasından kaçtı ha.
B- bana mı yapıyor bunu?
Biraz sinirli galiba.
Ay, ay, ayıp, ay, ayıp, ayıp, ayıp. Ya, ya rezil, rezil ediyor beni ele güne karşı. Vallahi, vallahi yerin yerin dibine geçtim yahu. Aa.
Şey, ben şeyle, astrolojiyle alakalı olduğunu düşünüyorum aslına bakarsanız. Çünkü Mars'la Venüs dördüncü evde beraber olduklarında demek ki insanlar böyle deliriyor. Ee, öyle oluyor demek ki. Neyse ben işe gideyim artık. Bu iş burada bitsin. Hadi görüşürüz o zaman. Bak bir de akşam yemeği için menüyü ben buzdolabının üstüne bıraktım. Tamam mı güzel kızım?
Tamam.
Onu halledersin sen. Tamam.
Menü mü?
Hı. Bazı ricaları oldu da kendisinin. E, karidesli güveç, avokadolu salata gibi. E, teknede alışmış.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.